Şeşa. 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 Yılan kristali. Yılan kristali. Nereye kayboldu? Bunun anlamı Şeşa. Olamaz. Şeşa. Şeşa!
Hemen yılan kristalini Ritik'e ulaştırmalıyım. Ve onu kurtarmalıyım.
Yamini, kendini çok zeki zannediyorsun. Çok akıllısın. Hah! Seşa, nasıl sen de oradayken yılan kristaliyle beraber ortadan bir anda kaybolabilir ki?
Ben de sana bunu sormaya geldim zaten. Yoksa niye geleyim? Sen söyle bakalım. Benden başka biri o yılan kristaline nasıl dokunabilir?
Öbür yılan peki? Nereden bu kadar güç buldu? Benim sakladığım kristali nasıl bulmuş olabilir ki acaba?
Yılan kristali için korkmaktan başka bir şey yapamıyorum. Ya beni öldürürse? O kara yılan çıldırmış. Gözü dönmüş, gözü dönmüş durumda. Eğer Ritik'i öğrenirse, onu öldürdüğümü öğrenirse beni kendi elleriyle boğar.
Aa, hayır. Hayır sen değil. Ritik'i kaybedemez. Onu kurtarmanın bir yolunu arıyor olmalı. Anlamıyor musun?
Guruma. Ben sana sorularıma yanıt aradığım için geliyorum. Sense bana sorularla cevap veriyorsun. Güçlerinle övünmüyor musun? Güçlerini övüp durmuyor musun sürekli? Tamam, hadi. Hadi Şeşa'nın nerede olduğunu bulsana o zaman. Yılan kristali nasıl olur da ellerimden kayar gider. O kristali istiyorum Guruma. Onu istiyorum. O kadar. O kadar.
Ritik. Bugün aşkım test edildi. Eğer Ritik'i tüm kalbimle sevdiysem, eğer kendimi gerçekten sana adadıysam bana bugün hakkımı ver. Kocamın hayatını bağışla Tanrım lütfen. Yüce Tanrım, Ritik'in hayatını bağışla. Sana yalvarırım, onu bana bağışla. Ritik, Ritik aç gözlerini.